Değerli üniversite adayları, İstanbul Ticaret Üniversitesi dünyanın en büyük meslek kuruluşlarından İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle kurulmuş, yirmi yıllık akademik birikimi olan ve güçlü bir akademik kadroya sahip bir üniversitedir. Üniversitemizde bir yandan mesleki ve akademik bilgi ile birikiminizi artırırken, diğer yandan dünyanın en güzel şehirlerinden İstanbul'un en merkezi konumlarında yer alan kampüslerimizde tüm sosyal ihtiyaçlarınıza uygun bir ortamda karşılaşacaksınız. Gerçeği ortaya çıkarma ve topluma katkı sağlama yükümlülüğünün daima bilincinde olan İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer alabileceksiniz. Üniversitemizde ayrıca belirli periyotlarla yapılan bilim ve toplum buluşmaları, teknoloji çalıştayları ve kültür sanat etkinlikleriyle ders dışı zamanlarda hoşça vakit geçirebileceksiniz. İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle kurulan İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde her türlü staj imkanına kolaylıkla erişebilecek ve iş dünyasıyla henüz okul sıralarındayken iç içe olacaksınız. Uluslararası bir üniversite olma yolunda emin adımlarla ilerleyen İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde sizleri de aramızda görmekten onur duyacağız. İstanbul Ticaret Üniversitesi iş dünyasının üniversitesidir. Sizin hedefiniz var, Ticaret Üniversitesi'nde fazlası var.